Selam arkadaşlar, ben DehsetKRAL. Bugün sizlere minik bir podcast yapayım dedim. Normalde hiç podcast yapmam ama e, ilk defa bir kere deneyeyim dedim. Zaten tutmayacak. Belki linç bile yiyeceğim. Neyse, yanımda Bayistan var. Bugünkü konumuz TikTok dilencileri.
Aynen, eee, aynen. Çok ülkede çok yaygınlaştı bu şeyler.
<laughs> Şey diyor kız ya, ben izledim arkadaşlar, direkt konuya giriyorum, siz de yorum yapın. Diyor ki arabam yok.
Aynen.
<laughs> Benim arabam yok. <laughs> Bana bir araba alın.
Araba ati yok yani bir de canlı bu canlı yayın bunu hak ediyor diye falan veriyor. Oğlum ne hak etmesi ya? Gram hak etmiyor zaten.
Şu evin önünden bir sarı araba geçemez mi falan diyor.
Boş.
Ya bir de insanlar bunlara para atıyor. Kim bunlara atıyor, para atıyor? Hiç yani çok garip.
Yok atma yok kanka bizim Türk insanları e, bütün kadınlara yürüye yürü, yürüdüğü için öyle olabilir yani.
Aynen ben bakıyorum e, erkek dilenciler hiç yok ha. Hepsine baktım, hepsi kız bayağı. <clears throat> Erkek.
Yok kanka zaten donate atanlar da erkek. Yani yaşayan, yaşayan bütün kızlara yavşıyorlar çünkü. Geneli böyle.
Aynen. Hatta ben de yayınlarda bazen öyle yayınlara kız geldiği zaman şey diyenler oluyordu. Oha kız geldi falan. Tabii ironi yapıyorlar da. Neyse.
Aynen.
<laughs> Ama yani ülkenin durumu.
Ben de yaptım bir ara. Ben de yaptım. Chat'ten kız bulmak güzel yani. Neyse.
Eee, yani arkadaşlar söyleyeyim. Baya dijital sana, e, dilencilik oluşmuş. Yani dışarıdaki dilenciler linç yiyor. Bunlar demiş TikTok'tan linç yemeyiz. TikTok'tan yapalım.
Yani kanka e, her türlü zaten onları e, onlara bağış atanlar ve izleyenler hepsi mal zaten. Oğlum TikTok'ta racon kesmeli şeyler atıyorsunuz da e, TikTok'un izlenme kitlesi on, on çocuklar izliyor.
<laughs> on yaşındaki çocuk racon kesmeyi öğreniyormuş.
Mafya, mafya olacak büyüyünce.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Bu seni hiç alakadar etmez falan diyecek. Ya da ne yapayım?
Aynen. Bu arada gecenin birinde neden video çek?
Sorgulamayın. Ee, şu an resim gelmiştir. <laughs> Gecenin birinde video. Ama böyle bir konuyu konuşmak lazım arkadaşlar. Daha fazla podcast falan gelmesini istiyorum. Ee, yani öyle.
Bak gece mesela e, bir de şöyle bir podcast de hazırlayabiliriz. Ge- clickbait başlıklar. Mesela gecenin üçünde Momo geldi evimize arkadaşlar çok tehlikeli oldu falan.
<laughs> Aynen öyle bir kanallarımız var video fikirleri için. Yani arkadaşlar bayağı bir... Bu arada şey diyecektim. Ha, konumuza geri dönersek bunları durdurmalıyız arkadaşlar. TikTok dilencilerini.
Yani yoksa bok çukuruna dönüşüyor ya. Bok çukuruna dönüşecek. TikTok, YouTube zaten.
Ya aynen. Bir de şey, TikTok'un kendisi bok çukuru. <laughs> E, şey oldu ama öyle.
TikTok, TikTok zaten e, insanlara cringe yüklemek amacıyla falan kurulmuş.
Ya aa,
Şimdi biz onları biz o kanka, biz onları ibretlik olsun diye yarattık falan.
<laughs>
otuz ikinci YouTube otuz ikinci ayet falan. Dinle dalga geçmiyorum. Sonra şimdi vatan haini yok, din düşmanı falan yazmayın yorumlara.
Valla arkadaşlar ben biliyorum ki videoyu çok dislike gelecek ama bunu yapmam lazım. Belki videoya ha e, videoyu TikTok kaldırabilir hiçbir görsel sunmaz.
Aynen.
Çünkü kaldıramayacaklar.
Zaten değiş
Şey olacaklar. Neyse çok şey yapmadan konumuzu söyleyelim.
Ne yapayım? Neyse.
Evet işte bu kadar arkadaşlar. Yani biz bunlara bir dur demeliyiz.
Yani, yani bu, bu durun, bu kanallara prim vermeyin asla. Yani böyle şeylere prim vermeyin. Yoksa bunlar daha çok e, bulaşmaması lazım. Virüs gibi yayılıyor ya.
Arkadaşlar e, bizim burada bir laf var. <laughs> Laf öyle değil de işte <laughs> keko gibi oldu ama neyse. Bir kişiye bir kişiye para atarken şeyinizle düşünmeyin.
Racon kesiyor.
Mantığınızla düşünün.
Götünüzle.
Pardon öyle değil, şeyinizle. O zaman çok paralar verirsiniz. <laughs>
Yes. E, bu lafı götünden uydurmadığı, uydurduğunu her, du-, biliyoruz.
Evet hepimiz biliyoruz. Yani öyle aa, podcastler gelsin. Bir anda gecenin bir podcast çektik. Çok merak ediyorum.
Yes.
E, linç mi yiyeceğiz falan. Yani e, sonuç olarak şu var arkadaşlar, bunlara prim vermeyin. Hatta bunları şey yapın. İşte yani linçleyin, bir şey yapın.
Yani di-, engelleyin ya da dislike atın, kaçın.
Yani, e, hatta kamu
Bak kanka, izlenme bile haram bunlara. İzlenme bile haram.
<laughs> kamu spo
Dislike bile atmayın. İzlemeyin direkt.
kamu spotu şey yapalım.
Yani kanka biz şu an bu videoyu ekranı koyunca bunu izlemek oluyoruz ama bir izlenme ona haram olsun.
<laughs> Aram. Tabii ben bu videoyu görsellerle zenginleştireceğim, inşallah güzel olur. <clears throat> Kamu spotu olarak Dehşet'in tavsiyesi size şudur. Aa, ne diyeceğimi unuttum. Bayıstan'a teşekkürler.
Dehşet onayladı. Dehşet onayladı. Flash T V'de satıyoruz.
<laughs> Oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Oğlum dur burayı keselim de şey diyecektim.
Neyse görüşürüz. Kanka videoda kaç kere arkadaşlar dediğini biliyor musun?
Keserim. Tamam.
Bitti mi video?
Hayır hayır bitmedi. Beşinci dakikada mı neyiz? Birazdan bitiririm. Son ne diyeceğim?
Söyle.
Sen de bir şeyler düşün de devam edelim.
Bitirmemiz lazım.
Neyse. Devam ediyorum. Yani Dehşet'in kamu spotu olarak arkadaşlar size söylüyorum. Bunlara e, fırsat vermeyin. Bunlar daha da çok şey yapar. Yani saçma oldu ama öyle.
Prim vermeyin kısacası ya. Bir izlenme bile haram böyle insan.
Yani arkadaşlar evet yani e, araba almaya hakkım falan ne ya? Bir de benim gördüğüm şeye göre şu, bu insanlar para atan insanların kendisinin arabası yok falan böyle.
Aynen.
O da ayrı bir.
Ee, Türk insanlarındaki genelleme e, bütün canlı can, canlı canlı kadına benzeyen nesnelere ya da kadınlara direkt yavşadıkları için yani en son cansız objeleri bile yavşayabiliyorlar yani.
Yani zaten eskiden eşek falan <laughs> anladın.
Eşek sikmek.
<laughs> Ay Bayistan bugün bayağı atarlı. Yani arkadaşlar TikTok'un kendisi zaten bir çöplük söylediğimiz gibi.
Aynen.
TikTok'un e, ama kapatılırsa bak ülke kapatamıyor. Bence TikTok'u neden kapatamıyorlar? Çünkü şimdi e, hiçbir şeye yüzde üç yüz zam geliyor, isyan gelmiyor. Ama e, TikTok kapatılsa sokaklar alev alır. Bütün gençler, ergenler hepsi devlet binasına saldırır. <laughs> Lan TikTok'u niye kapattınız sizi?
E, e, eve girince eve gelince e, TikTok izlemek, neden TikTok izlersin ki? Bir nedenin olması.
Ya bir de e, ben bir keresinde cidden burada ne bok yapıyorlar diye bir bakayım dedim. Kendine çekiyor. Ben ikinci günümde baktım. Önceki gün beş saat TikTok izlemişim. altı saat izliyorum. En sonunda üçüncü günde sildim. Direkt sildim.
Ben de sildim ya.
Yani kendine çekiyor. Aga anlamıyorum.
TikTok diye bir uygulamayı zaten bulan, bulundurmayın oğlum.
Ee, telif yememek için isimleri söylemek istemiyorum da Cızını Burak gibi kişileri falan izliyordum <laughs> böyle.
Cızını cızını.
Cızını. <laughs>
Telif yememek için cızını.
Cızını evet. <laughs> Yani bayağı şey ya bir durum. Yani son olarak böyle podcastlerin devamını istiyorsanız arkadaşlar yazın yorumlara.
Like butonuna bas.
Like butonuna basın, <laughs> abone olmayı unutmayın. <laughs> Gece üçte Momo Gece üçte Momo evimi bastı videosu çekmemi istiyorsanız on bin like gelsin.
Bay bay. Falan neyse.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Neyse. Şaka yapıyoruz.
Bunlara görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bunlara prim vermeyin. Bay bay.